bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren her üç yılda bir verilen Ağa Han Mimarlık Ödülleri sahiplerini buldu.
Founded by His Highness the Aga Khan in nineteen seventy-seven, the award has established a reputation as one of the most prestigious and coveted prizes in its field.
Ödüller İslam kültürünü başarıyla yorumlayan çağdaş tasarım, sosyal konut, toplumsal gelişim, restorasyon, yeniden kullanım ve bölgesel koruma projelerine veriliyor.
This cycle, the prize fund has been increased to one million dollars.
Dünya çapında İslam dünyası ve İslami eserlerle ilgili verilen ödülü şimdiye kadar en
Made a decision to increase the
beş milyonluk bir nüfus artışı yaşayacak ülkemiz.
fazla kazanan bir Türk mimar. iki bin dokuz yılında vefat eden Mimar Turgut Cansever bu ödülü üç kez kazanmıştı.
Ülkemizin şehirlerde yaşayan nüfusunun
Bu yıl ödül kazanan en dikkat çekici proje Avusturya'nın Altach şehrinde yapılan Müslüman mezarlığı oldu.
An important step for the community, according to Imam Abdi Tasdurgan.
Proje beş adet birbiri üzerinde kayan dikdörtgen mezarlık alanından ve toplantı alanı olarak da kullanılan mescitten
Man noch in Vorarlberg bleiben möchte, weil ich finde,
At the heart of the building is a covered area where the burial rites take place.
oluşuyor. Bu yıl ödül kazanan diğer bir proje Tebriz'deki Çarşı İyileştirme Projesi.
The city of Tabriz in Iran. Its bazaar is one of the oldest in the Middle East.
Çarşı bin dokuz yüz yetmiş beş yılında korumaya alındı.
Its heyday during the sixteenth century, it was capital of the Safavid kingdom.
Bu tarihten itibaren özel yönetim tedbirlerinin uygulandığı bu alan iki bin on yılında Dünya Mirası listesine alındı.
twentieth century, its ancient buildings were crumbling.
beş buçuk kilometre uzunluğundaki kapalı çarşı yapılarıyla birlikte toplam yirmi yedi hektar alan üzerinde
بازار مخصوصا همین بازار از بین می‌رفت. اصلا.
Have also been restored.
yer alıyor. Tebriz Çarşısı projesi, kentin tarihi dokusunu koruması ve taşınmaz varlıkların yenilenmesindeki büyük başarısından dolayı ödüle layık görüldü.
Historic brickwork was repaired, while modern additions such as metal window frames were removed and replaced with wooden frames.
Bu yıl Fas'ın başkenti Rabat'ta yapılan kentsel altyapı projesi, Filistin'de yer alan Birzeit şehrinin tarihi merkezinin canlandırılma projesi ve Sudan'ın
Rabat and they turned to French art.
From restoration and conservation to landscape to infrastructure projects to large-scale.
başkenti Hartum'da yapılan Selam Kalp Cerrahi Merkezi, Ağa Han Mimarlık Ödülleri'ni kazanan diğer projeler oldu.
Much wider definition.